Dinliyoruz kanka. Şu an dur burada bu, bu olayı bir çözüme kavuşturalım ya.
Yayın cici diyor lan.
Dinliyorum kanka.
Abi bizim o dönemler üç seneyi falan buluyor. Biz bu arada Utku'yla bayağı yakın arkadaştık.
Utku'yla. Evet.
Ha, İyiydik yani. Her şeyi güler, içer, sıçar, sokakta yatar, iç, her şeyi yapardık yani. Bildiğin harbi best friend'dik.
Evet.
Sonra e, bir muhabbetler oluyor. Benim kız arkadaşım oluyor. Onun kız arkadaşı var <laughs> falan filan derken.
Ya bu adama gülüyorum ya.
Kanka ben yorumlara bakıyorum, herkes şey yazıyor.
Ne alaka değil mi?
Oğuzhan abi gibi izliyor zaman.
Dinle abi dinle, çok iyi.
<laughs> Ben dinliyorum kanka, ben şey...
Ne yapıyorsun abi?
Sen dinle abi.
İzole life. <laughs> Tamam.
<laughs>
Ben bildiğimi anlatıyorum bu arada.
Sen de onların izlediği gibi.
Yani acaba Utku'nun bana küs olduğu başka bir konu varsa ondan da duymak isterim.
Evet evet Batu dinleyelim burayı. Tamam.
Bildiğim benim bu. Ee, her neyse kendi kız arkadaşımın evinde böyle e, biz takılıyorken ne diyorken falan kız arkadaşımla Ut Utku'nun o zamanki kız arkadaşı arkadaşmış.
Hı hı.
O zamanlarda da Utku'nun kız arkadaşı benim kız arkadaşımı ziyarete geliyor ama ben hani ondan çok bir haberdar eder şey, şey bir noktada değilim. Geliyor gidiyor falan, ben kıza çok fazla iletişim kuran e, bir durumum olmuyor. Sonra Utku bana mesaj atıyor kız gittikten sonra. Kız da bir saat falan duruyor benim kız arkadaşım evimde ama benim herhangi bir iletişimim yok. Utku da diyor ki bro diyor benim kız arkadaşım diyor işte senin kız arkadaşın evine gelmiş diyor. Senin diyor benim bana haber vermen lazımdı. Kanka diyorum yani oğlum diyorum biz diyorum orada çocuklarla takılıyorduk ediyorduk. Benim kız arkadaşım senin kız arkadaşınla beraber görüşmüş etmiş. Ben nereden bileyim işte onların beraber içinde yaşadığı muhabbeti veya sana niye haber vereyim bunu?
Hı hı.
Yok diyor biz diyor sana artık güvenmiyoruz. Kardeşim diyorum siz güvenmiyorsunuz bana, kendiniz bilirsiniz, o zaman biz de size güvenmiyoruz muhabbeti dönüyor. O zaman bizim aramız bozuluyor.
Bundan dolayı mı?
Bu yemin ederim benim bildiğim bundan dolayı.
Ha, sonra ama hype sex, hype sex muhabbeti falan çıktı. Şarkı çalınmam abi.
Hype Sex muhabbetinden bir şeyler çıkıyor. Bence üçüncü şahıslar tarafından Uzi'yi dolduruyorlar bunu.
Sana, sana delikanlı gibi soracağım.
Sor.
Gerçekten çaldınız mı kanka şarkıyı?
Kur'an çarpsın çalmadık. Yemin ederim çalmadık çünkü o şarkının çıkış yeri Reçkol'den çıkıyor. Anladın mı? Reçkol diyor ki ben selam selamünaleyküm diye gir diyor. Aleyküm selam diye gireceğim diyor.
Reçkol çalmış olabilir mi? Sence bilmiyorsun.
Onu bilemem kardeşim. Yani ben
Ha sen onun selamünaleyküm demesi üzerine aleykümselam diyorsun.
ha ben onun aleyküm selam demesi üzerine selamünaleyküm diyorum.
Ha bilmiyorum.
Ama bizim işte Hype Sex'ten kardeşim biz senden bu şarkıyı çaldık üzerine dememiz muhabbetine ben katılmıyorum. Çünkü ben o şarkı ya hadi amına koyayım velev ki çaldım ettim.
Evet.
Kanıtlayın kardeşim, madem böyle oldu kanıtlayın bunu yani.
Ama onlar paylaşmadı mı? Yanlış değil. Hatırlıyor, hatırlıyorum ben. Paylaştılar. Bu şarkı şu saatte kaydedildi. Ben mi yanlış hatırlıyorum Emre abi? Sen de.
Öyle bir şey vardı. Salam aleyküm diye bir şarkı vardı.
Evet. Selamun aleyküm aleyküm selam diye.
Ama işte ilk baş kayıt Reçkol'ün olduğu söyleniyor. Reçkol tarafından bana. Bu aslında beni alakadar eden bir durum olmuyor.
Ha sen Reçkol'ün şarkısıydı ve ben o aleyküm selam dediği için selam aleyküm dedim diyorsun.
Heh, ben aynen ben Reçkol'ün aynen öyle.
Eğer bir problem varsa Reçkol ve Hype Sex arasında.
Ben Reçkol'ün şarkısına giriyorum.
Bunu Utku'ya söyledin mi kanka?
Ve bu Kanka bunu Utku'ya söylemek için benim herhangi bir fırsatım olmadı. Ben bunu Utku'ya söylerdim ama benim o zaman işte konuşmak için bir fırsatım yoktu Utku'yla.
Hmm. Anladım.
Anladın mı? O zamanlar sanki ben amına koyayım yılın davasını yapmışım. Sen ana bacı sövmüşüm. Böyle ırz düşmanlığı yapmışım gibi davranıldı bana o dönemde. Ama halbuki ben oğlum ben hepinizi çok seviyordum lan. E, hiç, hiçbirinizi eksi de yapmadım yani. He, hepiniz benim arkadaşımdınız. Ben sadece çok hızlı yükseldiğim için bir noktada üçüncü şahıslar benim bu kadar hızlı yükselişimi Uzi'nin desteklediği adamlar vardı bir noktada o dönemler.
Evet.
Onlar bence çekemedi benim o kadar hızlı yükselişimi ve bu noktada Uzi'yi kurdular. Uzi de bana bu noktada dedi ki amına koyayım dedi ya yapacak bir şey yok. Çünkü Uzi'nin ben vefakar bir adam olduğunu biliyorum. Yanındaki insanlara değer veren bir adam ki seneler öncesine bak hala seneler öncesindeki adamlar yanında bulunuyor.
Evet. Evet.
Onlara değer verdiği için bu noktada böyle düşündüğünün farkındayım. Bu adam bence böyle düşündüğü için hala bana kin gidiyor ama ben onun e, geçerli bir sebebi olduğunu düşünmüyorum bana karşı.
Düşünmüyorsun.
Aynen.
E, hayırlısı olsun. Ben yani benim çok e, bilmiyorum. Bence Türkçe rap'in e, nasıl ki eskinin ce- ceza sagosu var. Tabii ki belki kimine göre kıyaslanamaz bile ama en azından benim için ben bir tane Uzi ve Çakal feat'i dinlemek isterdim amına koyayım en prime dönemlerinde. Sen dinlemek istemez miydin?
Sizin e, yayınlanmış şarkıları yok mu?
Ya bir tane var şarkıları da prime dönemlerinde.
Yok bize şarkı yayınlamadık.
Valla.
Yok Batı yok.
Bir tane şarkınız sen Lil Murda ve Uzi parçası var yanlış hatırlamıyorsam.
Yok biz onu yaptık yayınlamadık.
Ha tamam, sonuç olarak bir şekilde yayınlandı o şarkı. Bir yerde kaçak bir şekilde.
Yani bilmiyorum o ya oldu mu olmadı mı falan filan ama aynen yaptık.
Ben dinledim.
O M O B stüdyolarında yaptık hatta öyle bir şey.
Kanka umarım, umarım, umarım barışırsınız ya. Umarım iyi, yani barışırsınız derken.
Vallahi Arap, Arap benim sana bir kinim, güdüm, cartım, curtum yok. En son şarkıda da bana diss atmamışsın. Vallahi billahi gözlerim doldu.
<laughs>
<laughs> İlk defa bana bir diss atmamışsın, yemin ederim ağlayacağım şimdi.
Saat kaç? Ya kırk dakika. kırk dakika sonra onu dinle. Oğuzhan abi ne yapıyorsun? Ver o İzola Life'ı.
Ver abi ver.
Yakınlaştırır mısın Oğuzhan abi?
Gang. Abi gang sign yapabilir misin?
Ağzına sağlık.